Ama biliyor musun? Hemen çekip gidiyor ve asla gelmiyor, geri dönmüyor.
Dinlememesi sorun. Bence
dinlememek de değil, hemen vazgeçmesi sorun.
bu Da daha, ya bu daha önemli bence. Çünkü bu sürekli sonuçta bir anlaşmamazlıklar çıkacak.
Hayır, neden biliyor musun? Hayır, Bak mesela sorun şu, o zamanlar yine de biraz daha başlar dedik, daha öncesindeydi ama şu anda bugün gelmezse direkt bitirebiliyorsa ben, siz de gitmeyin bu arada.
çıkacak.
Yok, ciddi yok,
Onun bitirme gibi bir amacı yok zaten. Bitirme anlamında yapmadı onu.
Aşkım,
o an sinirlendi, konuşmak istemedi.
Bu bitirmek demek oluyor.
Gelir ama bence. Ya bugün olmasın, sinir geçince gelir.
İşte bakalım, Gelmezse siz de gitmeyin.
Yani ne yapacağını bilmiyorum. Bir konuşsak gelir zaten. Tamamen bitirme amaçlı düşünme aşkım. Sadece E, sorun olduğu zaman iletişim kuramıyor sinirlendiği için.
çok kolay bitiriyor.
Konuşmamayı tercih ediyor diyelim yani. Bu da sorun.
Hiç mi sakinleşmiyor?
Çünkü Siz, siz de gelecek düşündüğünüz için bu sorun. Bir sürü anlaşmamazlıklar çıkacak uzun vadede düşündüğünüz için. Her olayda böyle yapması yorar insanı. Çünkü kendini anlatamayacaksın.
Oğuz şimdi yönlendirmek istiyor seni biraz.
Aşkım bunu sakın söyleme. Beyza bunu söylemişti, linç yemişti.
Hayır şöyle yönlendirmek istiyor. Kötü anlamda değil. Hayır hayır kötü, kötü anlamda değil. Hani sen şu an o kadar ilişki tecrüben olmadığı için sen ona yönelik ilerleyeceksin.
Hı.
Çünkü ilişki tecrüben yok. Olsaydı daha şey olurdun. Şimdi ama böyle yapması tuhaf. Zaten tecrübesizsin. Zaten tecrübe etmesi lazım. Direkt seni böyle korkutuyor evlilik söyleyince, anladın mı?
Evet. Şun, Şu şekilde yani şu an sanki o nasıl tepkiler verirse sen buna alışacakmışsın da öyle devam edecekmişsin gibi, anladın mı?
Evet, evet.
Yani ilişkinin başı ve sen de biraz tecrübesiz olduğun için e, onun yaptığı şeyler senin normalin olacak ve bu şekilde devam edecek gibi
Evet.
Aşkım tecrübesiz olmak ayrı bir şey.
düşünüyor. Ama sen de tepkini koyuyorsun. Evet, tepkini koyuyorsun zaten.
Evet.
O öyle yapmaya çalışıyor diye.
Ben evde O konuda şanslı olsun.
Gidip geleyim.
Oğuz nerede?
Burada kötü biraz.
Buradayım.
O zaman haber olmaz lan. Çok güzel notlarım vardı.
Yatacaksın mı?
Yok keyfim yok ya. Vallahi gelmeyeceğim.
Tamam. Bu, bu, buradayım o zaman.
Ya çok güzel haber vardı. Oğuz.
Kanka keyfim yok ya.
Keyfi yok.
Birkaç konu var.
Tamam olsun. Keyfi yok.
Söylesem senin hakkında da yanlış olur mu?
söyle, Söyle sıkıntı yok.
Ha?
Sıkıntı yok.
İstersen söylemeyeyim. Biliyorsun makara döndürüyoruz ya.
Sıkıntı, Sıkıntı yok eyvallah.
Tamam. İzin aldık hadi gel.
Aa,
Gelmeyecek.
Biz gidip bir konuşalım mı?
Hı hı hı.
Ben üzülüyorum ama size. Aşkım.
Hayır.
O bilmiyor ama, ama anlatalım.
Kalmış.
Tek başına bak duruyor. Bir baksana.
Aşkım o tek kalmak değil, o kendisi istediği için yaptı. Oğuz'un tek kalmayacağını biliyorsun.
Ay üzülüyor.
Bence gidip biz anlatalım, yine ne yapmak istiyorsa kendi yapsın.
Hayır Rümeysa.
Anlatma, hiçbir şey söyleme. En azından dışarıda da bu mevzunun geçtiğini bilsin. O bir tek burayı biliyor ya. Sonuçta yakın olduğumuzu biliyor. Bizim dediğimizi de şey yapar.
Üzüldüğünü sanmıyorum.
Nile ben de şey olayında işte o olay. Aslında
Sanmıyorum.
ben o hani biraz şeye üzüldü. O sanıyordu ki hani, hani Nile'nin ailesi de hani böyle çok destekliyordur falan. O biraz şeye de üzüldü hani sarışın işte yay burcu olması mı ne?
Ben de öyle düşünüyorum.
Aslında annem bu ön yargısı kırılır.
Çünkü sana çok değer veriyor.
Şimdi düşünsene mesela
Annemin ön yargısı yok zaten.
Biraz yürüyüş yapayım.
Sadece şey diyor bana, hani bu çok saçma bir şey, sırf Burcu
Sıkıldım çünkü.
Ne?
aynı diye babama benziyor diye hani sen evlenme diyecek biri değil annem.
Biraz yürüyüş yapayım.
Boy göster.
Sadece şey demek istiyor hani yani hani kendisi kötü olduğunu düşünüyor ya, aynen.
yaşadığı için temkinli
Bu yüzden de dikkat et.
Kaç kişi gitti? Bana
Aynen, daha
davranmanı istiyor.
izin vermezler diye düşündüm.
çok özen göster. İyi tanıdığına emin ol.
İzin verdiler.
Çünkü hani kendisi ben hani yani hata yaptım diyor.
Herkese gittiler.
Sen yapma diyor. Bu kadar.
Ya her anne gibi aslında.
Evet.
Her anne temkinli davranılmasını ister ama üst üste geldi ya.
Annem zaten Oğuz'u gerçekten seviyor bu arada.
Bir de sen o sırada ben senin biliyorum, sen de seviyorsun evlilik konuşmayı ama o sıra bir de onun üstüne sen sürekli evlilik konusu açı, açıyorsun deyince acaba şunu mu düşündü diyorum.
Hı hı.
Hani evdekiler böyle söyledi, Nihle de istemiyor.
Sürekli evlilik konusu açıyorsun demedim bak. Nasıl bir şey biliyor musun? O gün yemekte de böyle oldu. Çok alakasız aşkım, tamam mı? Onu alak başka bir şey konuşuyoruz. Bir anda evliliğe bağlı, tamam mı? Ben de hep bak her bölüm, çünkü her bölümde olduğu için bunu hep her akşam şey tweet görebilirsiniz hani işte her konuyu evliliğe bağlayan erkek falan diye Oğuz hakkında bunu ve bunu bizim bizi sevenler de çok hoşuna gidiyor.
Ha, gördüm.
Onlar da çok mutlu, bunu güzel bir şekilde paylaşıyor. Benim de hoşuma gidiyor. Ben de tatlı bulduğum için bunu o gün öyle söyledim. Dedim ki zaten öyle hani Oğuz her konuyu evliliğe bağladığı için dedim. Bu şekilde ben gülerek söyledim.
Tatlı bir şey olarak söyledin.
Ben tatlı buluyorum aşkım. Ben Rümeysa ile Aynur'a da bunu söylüyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü.
Ama onun söylediği şey niye bunu söyledin değil. Sen bunu sürekli dillendirdin. O da dedi ki hani hayır o söyledi ya ama sürekli
Hayır, bir kere söyledim hayatımda.
Sürekli dile getiriyorsun dedi.
tekrarladın dedin.
Evet ama sen bir kere
Evet bunu
Bir kere
söyledin, evet.
söyledi. O
Öyle
öyle mi dedi?
yüzden öyle söyledi.
söyledi, evet. Sürekli, ha hayır şöyle söyledi. Nihle diyor ki dedi sürekli konuyu evliliğe bağlıyorsun. O sürekli, <laughs> o
Öyle demiştir. Aynen.
Ha, olabilir, evet olabilir.
sürekli, o sürekli konuyu evliliğe bağlıyorsun dedi.
Ben öyle demedim orada. Sadece dedim ki
Ama bence biraz özgüveni kırıldı.
Bence de.
bak bu arada şöyle bir şey var. Ben eğer demiş olsaydım ki ya işte uf, Oğuz sen de her konuyu evliliğe bağlıyorsun tarzı kötü bir şekilde söyleseydim haklılar, erkekler de haklı, küçük düşürücü olurdu. Ama böyle demedim ki, ben bunu tatlı bulduğum için tatlı bir şekilde söyledim. Aşkım kötü bir şekilde söylemedim. Hoşuma gittiği için yaptım bunu.
Ya biz seninle arkada da bunun sohbetini çok ediyoruz.
Bunun için özür dilerim.
Sen de onunla ileriyi düşünüyorsun.
Yanlış. İşte ben ona dün, bak dün galada dedim ki Oğuz'a, çünkü Öykü Hanım dedikten sonra tamam o zaman bağlamam bir daha hani evlilik konusu açmam dedim zaman dedim ki Oğuz'um yanlış anlama, hani duymuşsunuzdur, yanlış anlama, o şekilde söylemedim.
Evi tek başıma dolaşayım.
Bunu tatlı bulduğum için söylemedim, bak düzelttim.
Kocaman evimiz var sonuçta.
Hani bunun üzerine konuşmamış olsak yine neyse tamam burada söyle bana.
Tek dolaşayım biraz.
Ama demişim sana yanlış anlamışsın, hani kötü bir şekilde söylemedim diye sana bunu söylemişim.
Zaten tek olmak.
Niye şu an tekrar bunu böyle konuşuyoruz?
Nihle acaba başka problemleri de mi var?
Havuz başında.
Gerçekten iki gündür
Güneşlenmem yok
Olabilir ama bana bunları
farkında mısınız?
mu havuz başında?
söylemeyip böyle yapması, bak ne biliyor musun İlayda sorun.
Güneşleneyim biraz.
Ben giderdim dediğim gibi ama gitmemenin sebebi şu. Direkt kapıyı çarpıp çıkıyor ve asla gelmiyor. E o zaman yani bu kadar sevdiğini söylüyorsun ama aynen bırakabiliyorsun hemen.
Niye mücadele etmiyorsun?
Vay öz kardeşim geldi be.
Ben ne demek onu anlatmıyorum.
Öz brom. Bir, bir sarılın bakayım.
Değil yani.
Oğuz.
Oo.
Sakin Biliyorum biliyorum.
Bir şey yok ya.
Sakin kalın.
Ben de şaşırdım.
Sen hayvan sever misin Ferhat?
Ha, ben köpek çok seviyorum.
Ben toy poodle alacağım.
Ne poodle?
Kahverengi kıvırcık olanlar.
Ha,
Tam sana gider zaten Gizem.
Çok güzel hayvan ya.
Boğ da olabilir. Boğ.
Çok seviyorum. Ya boğa değil, toy poodle.
Toy poodle.
Çok zor ya köpek bakmak.
Senin nasıl oldu?
Çok daha iyi hareketlendi.
Ablamın var köpeği, çok da zor değil ya.
Küçük cins, büyük cins. Kolay.
Cins cins köpekler.
kırk kilo bir köpeğin olunca kolay değil ama.
Batlar, yatlar.
Benimki bir de şey de yok, böyle bazı köpekler eve pet sarıyorsun. E işte tuvaletini gidip oraya yapıyor ya. Benimki üç gün çıkarmasam yapmaz, çatlar ortadan ikiye.
Ben sana kızgın mı davrandım sabah?
Kapıyı çarpıp gittin ya.
Ben sana kızgın mı davrandım? Normal konuşmadım mı seninle?
Normal konuşmadın Oğuz. Bana dedin ki sorunlarını anlattın. Ben de sana açıklama yapacakken aa tamam dedin, konuşmak istemiyorum deyip
Sen bana açıklama yapmay yapmayacaktın. Ben sana dedim ki bir daha herkesin de gözü önünde söylemek istiyorum dedim. Asla dedim evlilik konusunu açmayacağım. Sen de bana dedin ki açmazsan açma.
Evet öyle dedim.
Kırıcı bir şey değil mi?
Oğuz sana on kere diyorum ki bunu kötü bir niyetle söylemedim. Bak dün de Galada da dedim ki üzerine. Oğuz dedim yanlış anlama çünkü ben bunu kötü bir şekilde söylemedim. Tatlı bulduğum için söyledim dedim. Bunu neden bir kere açıkladıktan sonra tekrar aynı şeyi söylüyorsun?
Tatlı bulduğun için söyledim.
Evet. Oğuz yani bir şey söyleyeceğim. Sen ben darlanıyor olsam, tamam bunu istemiyor olsam sana söylemez miyim? Ya da şey demez miyim ya Oğuz hani artık açma bu konuyu demez miyim?
Öyle söylediğin zaman da öyle gözükmüyor da tamam Nihle öyle olsun, senin dediğin gibi olsun. Ee, sen beni merak etmiyor musun?
Ediyorum.
Emin misin bu konuda?
Evet, neden?
Ben sana her sabah uyandığım zaman da günaydın, Evden çıktım, buraya geldim yazıyor muyum?
Tamam. Hı hı. Oğuz ben seni merak ediyorum.
Sana bir soru soruyorum. Yazıyor muyum?
Ha, Yazıyorsun.
Bugün yazdım mı sana?
Hı hı.
Merak etti mi beni?
Ettim ama sen şeyi bilmiyorsun bak. Ben de sana yazıyorum. Her sabah günaydın yazıyorum değil mi? Bugün de yazdım ama bugün de mesela günaydın soruna yazdım. Neden? Çünkü gerçekten şu olması benim de hoşuma gitmiyor. Ben arandığım zaman on dakika yoğurdayım dedikleri zaman ben koşa koşa duşa almaya gittiğim zaman olmuyor, yetişemiyorum, anladın mı? Sana o an yazamıyorum. Arabaya binince hani yazarım diye. O zaman yazıyorum.
Zor yani bu.
Zor değil hayatım, vakiti yok. Yok yani koşa koşa gittim diyorum duş almaya.
Bir şey soracağım.
Neden gerçekten bunu...
Yok ben o soruyu sormuyorum sana şu anda. Ben sana söylediklerimi konuştum, en başında söyledim. Ben sana her sabah yazıyorum. Evden çıktığım zaman da arabaya bindim yazıyorum.
Hı hı.
Buraya geldiğimi söylüyorum. Bugün sana yazmadım özellikle. Merak edecek misin beni diye.
Hı hı.
Beni merak etmedin.
Merak ettim bu arada. Hatta şey düşündüm hani acaba dedim trip mi atıyor o şey konusundan dolayı. Ee, geç yazdığım için.
Ne konusundan dolayı?
Çıkmadım diye.
Hayrola bu çocuğun başına bir şey geldi mi diye düşündün mü gerçekten? Her sabah bir standarda bağlamış. Her sabah bana yazıyor. Günaydın sevgilim, günaydın prensesim. Ondan sonra evden çıktım gülüm. Geldim, nasılsın, iyi misin diye ben sana her sabah yazıyorum. Bu sabah yazmadım. Bir gerçekten aklından geçtim mi?
Oğuz gerçekten düşündüm bu arada. Çok kez de yazacaktım.
Ne düş, story mi attın ondan sonra? Benim seni merak ettiğim kadar sen beni merak etmiyorsun. Ya da
Ama bu seninle alakalı bir şey değil. Ben sana şey söylemiştim mesela hani ben şey de demem ya hani eve gidince yaz. Böyle bir şeyim yok.
ben bunu bundan bahsetmiyorum sana.
Bak hayır demek istediğim şey şu. Yani çok böyle aşırı detaycı hani düşünmem anladın mı? Eve gidince yaz ya da işte yazmadın diye.
Ben başka bir şey söylüyorum, sen başka bir şey söylüyorsun.
Şeyim. Hayır başka bir şey söylemiyorum. Demek istediğim şey şu. Seni merak ediyorum tamam mı? Çok seviyorum ama hani bunu yazmadığın zaman ya da işte ekstra olarak sormam hani geldin mi işte şunu yedin mi bunu yedin mi diye. Bazen soruyorum ama genel olarak yok.
Garip ya vallahi. Enteresan.
Ama bu seninle ilgili bir şey değil ki.
Benim kiminle ilgili bir şey olacak?
Öyleyim. Öyleyim.
Yani Nihle, yani her sabah kaç aydır bunu standarda bağlamış bir sevgilin var. Hani erkek arkadaşım var. İleride hep bir gelecek planı kurduğum birisi var senin yanında. Yani her sabah standarda bağlamış şeyi sana söylüyor. Bir sabah yazmadığında sen merak etmiyorsun ve story atıyorsun.
Haklısın bu arada. Bu ben bunu açıklıyorken.
Ya inanılmaz kırıcı ya. İnanılmaz kırıcı gerçekten, hani dış kapının dış mandalı gibi hissetmeye başladım artık. Yani ne yaptım ki ben, vallahi hep üstüne düşmekten başka bir şey yapmadım. Ondan sonra sabahleyin kırıldığımı bahsediyorum sana. Hani diyorsun ki tamam etmezsen etme yani. Ev, tamam bir daha yapmazsan yapma.
Hayır ama ben sana bunu açıklamıştım. O yüzden tekrar bunu açmana sinirlendim. Özür dilerim. Gerçekten. Ama bu evlilik konusu bu şekilde değil. Bunu kötü bir şekilde söylemedim. Söylemem de Oğuz zaten. Söylemeyeceğimi biliyor olman gerekiyor. Başka bir şey mi var bu arada?
Başka bir şey yok, üst üste geliyor her şey. Ya dün de olsun. Ya sen araya girdiğin zaman da, yani araya girdiğin, hastalandığın zaman da ailem mi etkiledi seni benimle alakalı?
Hayır yani ben... Annem seni seviyor bu arada. Sadece dediği şey şuydu. Yani daha iyi tanı, daha çok dikkat et. Bu anlamda bir şey demiyor. Yani ben Oğuz'u sevmiyorum ya da kötü şu var bu var demiyor. Gerçekten seviyor. Annem ya da abim gerçekten seni çok seviyorlar.
Yok, sevip sevmemesi değil yani. Ben bir şekilde zaten seninle birlikte şey yapıyorsam, geleceğe dair bir plan yapıyorsam ben kendime güveniyorumdur da seninle birlikte bir gelecek planı yapıyorumdur. Bir şeylerin hayalini kuruyorumdur. Bu problem değil, sevip sevmemesi. Yani şu anda dışarıdan gördüğü zaman da hani sevebilir, sevmeyebilir. Bunda normal, anormal bir şey yok. Olabilir bu. Bir şey değil. Bunda sorun yok. Ben kendime güveniyorum. Hani buradan inşallah birlikte çıkarsak, birlikte bir sıkıntı yaşamadan, bir problem yaşamadan el ele çıkar. Ben buna inanıyorum. Böyle olacağına inanıyorum. Kendime güvendiğim için bunları toparlayabileceğimi zaten güveniyorum. Hani sevmese dair seviyor diyorsun, eyvallah. Ama yani döndüğün zaman da bilmiyorum, böyle bir beklediğim kadar ki bir tepkiyi göremedim galiba senden. Hani bunların üst üste gelmesi. Yani özellikle bu sabah yaşadığım durum. Gerçekten çok kırıcıydı ya.
Evet, bunda çok haklısın, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim.
Aşı, nasıl yani dedim ya?
Bu böyleyimden kastım da şuydu. Gerçekten bu sana özel bir şey değil ya da merak etmediğim için olan bir şey değil. Sadece
Bana özel bir şey mevzusu değil bak Nihle. Bana özel bir şey, ben senin bundan sonra hayatındaysam her şeyi ben bana özel olarak anlarım. Yani sana özel bir şey değil ne demek? Yani bana ben özel değil miyim yani?
yani hayır, böyle bir şey demiyorum. Demek istediğim şey şu. Hani yok yani öyle biri değilim, anladın mı? Mesela bazıları olur ya.
Abi cidden mi ya? Sen hani uzun zamandır senin bir sevgilin var.
Hayır, hayır.
Kaç ay geçmiş üstünden. Hani bunu sana her sabah haberini veren insanın sana bu sabah yazmadın, sen merak etmez misin? Yani story mi atarsın bunun yerine? Neredesin, ne yaptın, merak ettim yazmaz mısın?